Çıkanları aman aman aman. Hah. Abi çıkan, yeni, çok olanları, çıkan çıkması çok olanları hemen götüreyim. Yukarıda yerleri hazır. Şimdiden eğitime başladılar. Kalkulus ve C programlama eğitimi alıyorlar. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Anlamıyor bunlar. Kaz kafalılar anlamıyorlar. Bizim dilimiz Fransızca diyorlar. İngilizceyi anlayamıyoruz dediler. Babanız yamuk kaka gibi olursunuz Allah muhafaza. O da böyle küçükken sizin gibiyken ısıtıcı ampule değmiş. Kakası yamulmuş. Ya. Çalışmaya başladı mı? Evet arkadaşlar. Sürprizimiz. Bakalım kaç tanesi çıktı. Ben de bilmiyorum. Bakacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Ulan arkadaş ne oldu buna? Ne açabiliyorum. Ne kapatabiliyorum. Allah Allah, sıçmışlar bile. Ama Süleyman abileri sıçmışlar. Oo! Hemen bunları kutuya alıp yukarıya çıkanları götüreyim. Oh oh oh. Ana bir tanesi çıkamamış lan. Tüh. Olsun. Çık. Abi sıkışmışlar şey gibi. Cümbür cemaat. Şurada dursun. Hemen şuraya koyalım Süleyman. Çıkanları. Aman aman aman. Hah. Abi çıkan, yeni, çok olanları, çıkan çıkması çok olanları hemen götüreyim. Yukarıda yerleri hazır. Birisi yeni çıkmış gibi. Sen biraz daha durar mısın? He?
Ya.
Duracak mı biraz daha? Dur bakalım sen biraz daha. Olur mu? Ha? Durmak ister misin? Bu kardeş bu daha çıkar herhalde.
Öteki oynuyor.
Dur, belki de kurumuş da olabilir. Azıcık açabiliriz. Çünkü kurumuş baksana. Çok az kurumuş, kıramamış olabilir. Evet, çok az. Heh. Kıramadın mı? Kıramadın mı sen? Ay. Tarihi ne bunun? yüz elli üç gram yedi on iki. Kaybetmeyelim de. Heh. Çok da şey yapmayalım. Heh.
Ağzı.
Ağzını biraz kurtarıverelim. Tamam mı? Çok da açmayalım. Kanarda şey dolu bu sefer. Görüyor musun?
Yeter ya.
Heh.
Yeter diyorum.
Kan şeyi de çıkarsa bu da kötü. Çıkabilir misin sen? Hı? Az daha açalım ya. Yoksa hiç şey yapamayabilir. Geçen sene başıma geldi bir tane, biliyor musun? Evet. En azından şöyle azıcık daha şey yapıp kafasını çıkarsak olur gibime geliyor.
Heh. Şöyle tutuyorum, tamam mı? Şöyle alıyorum. Heh. Tamam. Bu tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi Allah'ım. İnşallah güzel güzel çıkarsın. Sen de birazcık dur. <clears throat> Evet, bu ikisi dursunlar. Allah'ım, evet, makinenin cinslikleri işte böyle arkadaşlar, devam ediyor. Ayarları bozuldu kesin bunun. Çünkü çok felaket su akıtıyor. Yani yapacak da bir şey yok. Şu an için yeni makine almadıkça maalesef maalesef ki maalesef çımıka ayarı, kalibrasyonu gitti. Şuna bir su koyalım. Nemi artıralım. Çünkü şey içinde su azalmış. Çıkım olacak ki. Onun da etkisi olmuştur, biliyor musun? Evet.
Birinci kattaki yumurtalar yani bu hafta çıkacak değil mi?
Ne?
Birinci kattakiler.
Bunlar mı?
Hı hı.
Onlar çıkmayabilir işte. E, çıkacakları koyduk da. Yani o ikisinin şüpheli bir tanesi belki dedim ya. Yani çıkmayabilir işte ikisi. Bunlar, bunlar aynıydı. Hepsi beraberdi. Bunu acil götürmemiz lazım. Acil götüreyim. Üşürler burada. Anladın? Çünkü soğuk. Adam otuz, otuz beş, otuz yediden çıkıyor. Dışarısı kaç derece? Değil mi? Evet. Şimdilik bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar. Diğer iki civcivi de getirdim aşağıdaki. Bunlar burada. Hatta bakın şimdiden eğitime başladılar. Kalkulus ve C programlama eğitimi alıyorlar. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Anlamıyor bunlar. Kaz kafalılar anlamıyorlar. Bizim dilimiz Fransızca diyorlar. İngilizceyi anlayamıyoruz dediler. Yapacak da bir şey yok. Şimdi şu haklılar bir noktada. Hadi bakayım iç sudan. Heh. Şifa olsun. Sen de gel. Bu biraz adam kurumuş şey ne o? Yumurta çıkarmıştım ya. Sonra çıkamam şey yapışmış kalmışları. Akşam üzeri Allah'tan fark etti, bir bakayım dedim. Baktım ana kenarda duruyor içinde yumurtanın. Hı? Al burada sular var. Öyle koyduk. Allah. Öyle.
Şey yapmış olduk yani. Len. İçine sıçmışsınız şeyin kutunun. Elimi batırdınız. Neyse. Evet. Evleri burada. Ayarlı termostatımız içinde. Nerede? Şurada sensörümüz. Şu ısıtıcı ampul yetmiş beş watt. Şu zemini ayarladım. Tam kutuya göre altlığı kestim, oturttum içine. Suyunu koyduk. Şu biraz daha işte geç çıkan en dipte yeni getirdiğim şeyde. O biraz toparlar zamanla. Gece uyutmadılar beni ya. Arada bir şey yapıyorlar kutuya takır takır. Vallahi. Değil mi bebekler? Önce yem biraz kalın kalmış. Bir, bir kat daha yem makinesinden geçireyim ben bunu. Ee, yumurta yemi, mısır ezmesi ve azıcık da arpa ezmesi şeyiydi. Onu değirmenden çekmiştim ama bir tur daha çeksem iyi olacak, biraz daha incelse. Değil mi? Sen daha ayakta duramıyorum diyorsun. Daha ben yeni çıktım abi. Baba yeni çıktım ben, daha durun ya diyor. Bunlar nereden geldi diyor. Lan siz ne yapıyorsunuz bir gündür bizi bıraktınız kutuda, koca yer burası. Ee, evet şunlar arkadaşlar, iki tane G otuz altı var. Ee, içinden G otuz altı olmuş. Bu şu sanki onu bilemedim. Gaga yapısı o kadar şey değil. Ama şu ikisi G otuz altı. Yani ondan eminiz. Gagaları şeyleri söylüyor zaten. Hay maşallah. Ee, daha tabi ayak üzerinde duramıyor. Olur, duracak. Kolay değil. Evet. Bu iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonun, korkmayın korkmayın. <laughs> İlk civcivlerini de aldık elhamdülillah. Makinenin cinsliğine şeye rağmen yok, çevirme kolu bozuldu. Nem ayarları bozuk. Ona, ona rağmen çok şükür altı yumurta, altı çıkım aldım. Kaç yumurta koymuştuk? on dört koyduk. beşi dölsüzdü. dokuzu döllüydü. O çevirme kolunun azizliğine uğrayıp yumurtanın biri kol çıkınca yere şeye düşmüş. Kuluçka makinesine çatlamış. Oradan da öldü. Çatlak durur mu ki dedim. Baktım <clears throat> embriyo ölmüş. Onu attık. sekiz. Yani o sekiz, iki tane kalan iki tanesinde de birinde biraz hareket var gibi, birinde yok kesin de. Yani şu an için göremedim. Nasıl olsa dedim içinde yumurta var. Belki gelişim olur mu olmaz mı diğer şey için. Az daha dursun dedim. Birkaç gün sonra tekrar bir kontrol ederim. Daha doğrusu bugün de yaparım. Nasıl artık soğutma işlemlerine geçer, geçeriz. Bunların nemlendirme şeyi bittiğine, şeyi, çıkımını aldığımıza göre nemlendirme, ıslatma.
Bunlar da arkadaşlar şöyle bir şey denedim. Tavuk yumurtası da vardı ya makinede. yirmi iki gün boyunca hiç ne soğutma ne ıslatma hiçbir şey yapmadım. yirmi ikinci gün itibariyle, o da kaç gün? beş gün yapmış olduk. Evet, beş gün sadece soğutma ve ıslatma işlemi yaptım. Çıkıma herhangi bir etkisi oldu mu? Olmadı. Yani ben bilmiyorum, belki son beş gün yaptığımda bir faydası olmuş olabilir. Yani çok şükür çıkım oldu. Yani hani içinde oluşup da çıkamayıp ölen olmadı. Bir o kabuğu kurumuştu zaten o bir tane kırıpta. Hani şu en son şuradaki benim aşı çıkardım. Bir o var. Ama dediğim gibi bu da makinenin ayarlarıyla ilgili diye düşünüyorum. Diğer kısımlarda çok şükür bir sıkıntı yok. Evet. Full ıslatmadan denesem mi diyorum ama tabii riske girmek de istemiyorum. Yazık canlılar onca şey. Durum bu arkadaşlar. Hem C programlama öğreniyorlar hem kalkulus, ama işte dilde anlaşamıyoruz. İngilizceyi anlamıyorlar. Değil mi yavrularım? Anlamıyorsunuz mu? İşte aman onu bu şey yapma. Büyük babanız, pardon babanız, büyük babanız olur mu? Belki de büyük babanız diyeceğim. Yok değil. Yamuk Gaga'nın çocuk şeyinden, çocuklarından ol, olsaydınız öyle olurdu. Daha onlar yeni yumurtlamaya başladı. Babanız yamuk gaga gibi olursunuz Allah muhafaza. O da böyle küçükken sizin gibiyken ısıtıcı ampule değmiş. Gagası yamulmuş. Ya. Onun için dikkat edin. Öyle ısıtıcı ampulle oynamayın. Bu şakası yok. Yakar adamı. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone değilseniz de aşağıda çıkan sağ taraftaki abone butonuna tıklayarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu sevimli yavrumlara bir like atın lütfen. Hadi söyleyin bize, like atın deyin. Hadi. Like deyin. Like like. Fransızca dedikleri için tam anlaşılmıyor. Like. Ha? Yoksa at söyle. Bak. İşte şöyle atacaksın diye. Bir yap bakayım. Bir vur. Like tuşuna bir vursunlar. Heh, bakın işte aynen böyle. <laughs> Aferin. Bu şekilde like tuşuna basıyorsunuz. Bak adam bastı. Kakasıyla bastı. Siz elinizle basacaksınız, parmağınızla. Ay maşallah ya Allah'ım ne güzel ya. Canlılar. Sevimli yaratıklar. Her şeyin gözü çıkıcı. Güzel ayrı bir şey var. Kapatalım artık. Üşümesinler. Evet. Bunu şöyle yapıyorum. Kitap. Kitaplarla iyice öğrensinler üstünde. Kitabın üstüne yatarlar ya insanlar. <laughs> Kafama girsin diye. Bunların da kitabı üstlerine koyuyorum. Bilgiler girsin diye.